Bir insanın ameli niçin mahvolur? Edepsizlikten dolayı. Edepsizlik de neredeyse imansızlığa götüren, nihayetinde ısrar edildiğinde ve kast-ı mahsusayla yapıldığında imansızlığa götüren bir şey. Örnek vereyim. Bakın, ben zekat benim üzerime farz oldu. Ben şartlarını taşıyarak, fıkhi boyutunu tam olarak tesis ederek bir fakire gittim ve ben zekatımı verdim. Sonra dedim ki bak ben sana bu zekatı vermeseydim sen mahvu perişan olmuştun. Benim değerimi iyi bil. Şimdi Allah diyor ki Estaizu billah, la tubtilu sadakatikum bil menni vel eze. Sakın ama sakın verdiğiniz zekatları başa kakarak sadakaları iptal etmeyin. O zaman şu ortaya çıkıyor. İbadetin hedeflediği ahlaki bir gaye var. Edep var. O edebi gerçekleştirmediğiniz zaman sirkenin balı yiyip bitirdiği gibi, keskin sirkenin küpünü yiyip bitirdiği gibi o amelin ruhuna yakışmayan gayri edebi hal o amelin sevabını mahvu perişan ediyor, bitiriyor yani.